Olan, muhakkak ümmahat ekberi olan Hatice-i Kübra hakkı bağışla. Budur bahri envarın hası, getirir lülü mercan esası. Yüzüm sürüp Fatıma'nın ricası, ol hayran nisaya hakkı bağışla. Bunların kapısı darül emandır, safir rücu aşiyandır, kerem kâni du cihandır, Hasan Hülkü Rıza hakkı bağışla.
Aynı yerde durma.
Alemi esma-i burcu eleman, ziyasinden ayırma eyle sen insan. Kusurumuz çok aman şahin şehidan, Hüseyin Kerbela hakkı bağışla. Özümüz darda, yüzümüz yerde, bidar içinde, mahkumen müminiz ikrar içinde. Cümlemizi yandırma onlar içinde, İmam Zeynel Aba hakkı bağışla. Muhibbi ehli beytimize eyliye rahmet, divan-ı dergahında bula şefaat, niyazımız du cihanda vermeye zahmet, Hidat bakir baha hakkı bağışla.
Allah Allah, Allah Allah.
Gürühü nacirin hem pir şifası, tariki müstakimin muktedası, kul beşerdir olur gerçi hatası, ki Cafer Rehnuman'a hakkı bağışla. Dedi Mürsel bunlar size emanet. Biri Kur'an, biri evlat tamam et. Sevenleri yerlerletme yevmel kıyamet, Şah Musa Kazım hakkı bağışla. Horasan mülkünün şahı emiri, İmam Hasteri'nin sahip seriri, cümle mücrimlerin destigeriri, Şah Sultan Rıza hakkı bağışla. Bunlardan isteriz her carı himmet. Ne kadar kul günah işlerse elbet, yine bir zerredir o şemsi nispet, tak-ı cevat kan hakkı bağışla. Buyurmuş müminin rihletlerine, bu dem cem olmuşuz hakilerine, sezai kılsın cümle kemterlerine, nakiyel mukteda hakkı bağışla.
Allah Allah. Allah Allah.
Açık rahmet kapısı gelir bir nivaya, bak durup gelmişiz hep ilticaya. Bu demde af kıl koyma cezaya, Hasan-ül Askeri hakkı bağışla.
Allah Allah.
Muhammed Mehdi her cihanın, sabrında haşir kıl sahip divanın, muhibbi muhlisi Ali Aba'nın, bu ismi kibriya hakkı bağışla.
Allah Allah.
Çarde-i masumun bildim Ekrem, sığındım Fevziye, affına herdem. Yalvardım kapında durdum ebzem, medet Ali Aba hakkı bağışla.
Allah Allah.
Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah, Esselatu ve selamu aleyke ya Resulullah, Esselatu ve selamu aleyke ya Nebiyullah, Halil velil velil Halilullah, Mürşidimiz Kamil Allah. Okumuş olduğumuz mürvetnamenin yüzü suyu hürmetine bizlere affeyle ya Resulallah.
Velhamdülillah, velhamdülillah, velhamdülillah. La ilahe illallah, hakkısı Muhammed abduhu ve Resulüne Muhammed'e selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala ve ali Muhammed ve ala kemal salli ala İbrahim'e. Ala ve inneke hamidun mecid. Desturşa izni halife.